Edebiyatta da çok sık çıkıyor gerçekten. Bir köşke hizmetçi olarak girer. Duymayan yoktur çünkü ilk tiyatro eseri. Bunu da bu felsefi bir kitap biliyorsunuz. Herkese merhaba. Yeni bir kitap alışverişi videosuyla daha beraberiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü bu yılın en büyük kitap alışverişi videosu diyebiliriz buna. Tamı tamına dokuz tane kitap aldım ve sizinle de paylaşmak için sabırsızlanıyordum gerçekten birkaç gündür. Ve hemen videosunu çekmeye oturdum. İlk kitabımızdan başlayacak olursak Felatun Bey ile Rakım Efendi, Ahmet Mithat Efendi'nin bir kitabı bildiğiniz gibi. Bu Türk klasikleri diyebileceğimiz kitaplardan. Türk yazarları edebiyatta da çok sık çıkıyor gerçekten. Ve ben bunları bayağıdır okumayı düşünüyordum. Edebiyatta da benim çok işime yarayacağı için okumak istiyordum. Felatun Bey ile Rakım Efendi'nin konusundan da biraz bahsedecek olursam, Felatun Bey batılılaşmayı yüzeysel olarak yorumlamış ve sefa hayatı süren biri. Rakım Efendi ise ona karşıt bir karakter olarak karşımıza çıkıyor ve burada ikisinin karşıtlığını anlatan bir hikaye okuyacağımızı düşünüyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. İkinci kitabımıza geçecek olursak, bu ikinci kitabımızda Namık Kemal'in İntibah kitabı. Bu gerçekten çok önemli kitaplardan, çok önemli eserlerden biri. Bu da okumayı çok istediğim kitaplar arasında yer alıyordu. Ali Bey iyi eğitim görmüş varlıklı bir ailenin çocuğudur. Öğrenim ve üzerindeki ilgiye rağmen hayat tecrübesinden tamamen yoksundur. Bir gün Çamlıca'da dolaşırken adı Mahpeyker olan çok güzel bir kadınla tanışır. Ali Bey ilk karşılaşmada bile büyük ilgi duyduğu bu kadına derin bir aşkla sevmeye başlar. Oysa kadının kirli bir geçmişi vardır ve kendisinin duyulan bu sevgiye layık biri değildir. Durumun farkında olmayan ve onu da kendisi gibi temiz bir sevda içinde hayal eden genç adam kısa zamanda evini ve işini ihmal etmeye başlar. Durumun farkına varan aile büyükleri onu bu durumdan kurtarmaya karar verirler. Düşündükleri çözüm ise evlerine genç ve çok güzel bir cariye almaktır. Kitabın konusu da buydu. Diğer kitaba geçelim. Ben gerçekten kitabın konusu da ilgi çekici geldi bana. Bu da savaş sanatı diyor. Sun Tzu diye okunuyor sanırım yazar. Kadim Çin uygarlığında yaşamış Çinli bir general, askeri strateji uzmanı, yazar ve filozoftur. Değerli bir kılavuz niteliğindeki Savaş Sanatı adlı eseri hem Batı'nın hem de Doğu Asya'nın askeri stratejisini ve felsefesini etkilemiştir diyor. Savaş stratejilerinden bahseden bir kitap sanırım. Bunu da görmüştüm ama bu yazarı daha önce hiç okumadım. O yüzden yazarın kalemini de çok merak ediyorum.
O yüzden sabırsızlıkla okumayı bekliyorum. Okuma maratonları da hız kesmeden devam edecek. Gelecek yani, merak etmeyin. Bu kitapları da okurken yorumlamayı düşünüyorum sizlerle beraber. Ve diğer bir kitap Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Gülyabani kitabı. Bu da Muhsin'e geçmişini sağlamak için bir köşke hizmetçi olarak girer. Bu köşkün sakinleri hizmetliler, evin delirdiği söylenen hanımı, periler, yaratıklar ve bir de Gülyabani'dir. Hüseyin Rahmi, cin, peri, cadı gibi doğaüstü varlıkları konu ettiği romanında halkın batıl inançlarını komik bir dille işler. Korku ile mizahın iç içe geçtiği Gulyabani, bilmeceler ve tekerlemelerle edebiyatımızın en güzel örneklerinden birini temsil etmektedir diyor. Gerçekten konusu da bayağı ilgi çekici geldi. Doğaüstü olayları zaten her zaman sevmişimdir, ilgimi de çekmiştir. Gulyabani de onunla ilgili bir romanmış. Bunu da okumak için sabırsızlanıyorum. Ve Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı kitabı. Bunu duymayan yoktur çünkü ilk tiyatro eseri. İlk çıkan tiyatro eseri Vatan Yahut Silistre, Namık Kemal'in. Yazarın en fazla tartışma ve eleştiriye maruz kalmış piyesi budur. Ancak onun kişiliğinin sembolü olmuş ve adı ile birlikte anılmıştır. Eserin ilk sahnelenmesinden sonra izleyicilerin heyecana gelerek başlattıkları gösteri ve olaylar yazarın tutuklanarak Mağusa'ya sürülmesine sebep olmuştur. Oyun halkta vatanseverlik ve kahramanlık duygularını harekete geçirmeyi amaçlamıştır diyor. Bu da ilklerin eseri olduğu için bu da güzel olacağını düşünüyorum. Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşt romanı. Bu da Türk klasiklerinin en önemli eserlerinden biri. Eserde yaşadığı hayattan kurtulmak için evinden kaçan Dilber isimli bir kızın çevresinde gelişen olayları anlatıyor. Bu da Sergüzeşt kitabı gerçekten güzel gibi duruyor. Bakalım. Bu da Platon'un Sokrates'in Savunması kitabı. Bunu da bu felsefi bir kitap. Biliyorsunuz Platon felsefe yazarı. O yüzden felsefe filozofu, yani Yunan filozof. Onu da o yüzden merak ediyorum. Platon'u da daha önce hiç okumadım. Bu yüzden merak ettiğim kitaplardan biri bu da. Klasik bir kitap. Çok duymuşsunuzdur, bunu da duymuşsunuzdur. Bu da felsefe klasiklerinden bir kitap. Bakalım konusu nasıl olacak merak ediyorum. Dostoyevski'nin Beyaz Geceler kitabı bu da. Dostoyevski'yi de zaten duymuşsunuzdur ve birkaç kitabını da okumuş olabilirsiniz ama ben bu kitabını okumamıştım. Dostoyevski'nin diğer realist ve karamsar eserlerine göre oldukça farklı olan Beyaz Geceler bazı romantik unsurlar barındırır ve coşkulu bir ruh halini yansıtır. Romanın kahramanı olan genç adam, Petersburg'un kasvetli ve beyaz gecelerinden birinde tesadüfen kendisi gibi yalnız olan bir genç kızla tanışır. İsmi Nastenka olan genç kızla beraber tüm hayallerini ve anılarını paylaştıkları dört beyaz geceyi Petersburg'un sokaklarında geçirir diyor. Bu da gayet ilgi çekici bir Konu. Franz Kafka'nın Babaya Mektup kitabı bu da. Franz Kafka'nın Milana'ya Mektuplar kitabını okumuştum. O bana biraz monoton gelmişti. Kimlerine göre güzel gelebilir tabii ki de. Buna saygım var ama hani içinde güzel sözler, şeyler vardı. Ama yine de biraz düz ve monoton gelmişti. Bakalım bu nasıl olacak? Franz Kafka'yı aslında gerçekten kalemini çok seviyorum. Sözlerini, kitaplarını da seviyorum. Bunun nasıl olacağını çok merak ediyorum. O yüzden okumak için sabırsızlandığım kitaplardan biri. Umarım kitap alışverişimi beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu yılki en büyük kitap alışverişim oldu. dokuz tane kitap aldım ve sizinle de konularını, eserleri paylaşmak istedim. Umarım sizin için de bilgi ve yarar sağlamıştır. Almak istediğiniz kitaplar olursa siz de bunları alabilirsiniz. Konularını da benim videomdan öğrenmiş oldunuz. Videoyu o yüzden beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.